Merhabalar sevgili öğrencilerim ve takipçilerim. Şu an Yasemin Hanım kendi aracında. Allah'ın izniyle aracını yeni aldı. Tek başına bakalım neler yapabilecek. İki araç arası park yöntemini öğrettim. Bir de gerçek araçlarla deneyeceğiz inşallah. Bakalım neler anladı. Evet, arkadaki aracı kurtardık. Şimdi yandaki aracı kurtaracak. Aferin sana, aferin. Tamamen sola kıracak. Şu an tamamen tek başına yapıyor her şeyi. Allah'ın izniyle başarılı bir park yapacak. Bir haftalık bir dersin ardından kendi aracına geçtik. Tabii tekerlerini düzlemeyi ihmal etmedi. Bu şekilde tek başına harika bir park yaptı. Yasemin Hanım, yeniden seni tebrik ediyorum. Gerçekten maşallah harikasın.
Sayenizde teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu iş tamam diyoruz. Hoşça kalın.